Evinin mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel spagetti kavurmasıyla geldim huzurunuza. Ee, inanın bu çok güzel oluyor. İlk önce kavurmadan önce bunu size göstermek istedim. Azıcık tavamıza, yapışmayan tavamıza güzelce yağımızı koyuyoruz. Spagettilerimizi üçe bölüyoruz veya ikiye bölüyoruz tamamen. Ama kavrulması için üçe bölmeniz daha mantıklı arkadaşlar. Bölüyoruz. Ee, bir de çocuklar için bu daha iyi oluyor arkadaşlar. Niye diye sorarsanız, çünkü bazen spagetti makarna yemeyen iştahsız çocuklar oluyor ya. Onlar için çok güzel bir şey. Kırmızı makarna yaptım sana. Ay çok lezzetli. Yoğurt seviyorsa, sarımsak yoğurt seviyorsa zaten bu aralar çok ihtiyacımız olan bir şey. Spagetti güzelce sarımsak yoğurtlu, üstü soğanlı veya kıymalı yapabilirsiniz. Soğanla kıymanı kavurup koyabilirsiniz üstüne. Her şeyle yiyebiliyor. E, ben ne yalan söyleyeyim, ben e, yöresel Azerbaycanlı olduğum için biliyorsunuz. Ben bunu şekerli yiyorum. Çok seviyorum. Pişirdikten sonra, tabağıma aldıktan sonra toz şeker koyuyorum üstüne. Öyle daha çok seviyorum. Benim oğlum sarımsak yoğurtlu, üstü e, salçalı kıymalı seviyor. E, veya soğanla kıymayı ben kavuruyorum, koyuyorum. Yine diyorum, tamamen sizin zevkinize kalmış. E, ketçapla da yenenler var. Benim eşim ketçapla mayonezle yiyor. Çok hoşuna gidiyor öyle. Yani herkesin zevkine göre farklı arkadaşlar. Şimdi bunu hemen e, kavurduğum yerde hemen aklıma geldi. Bunu da size göstermek istedim. Hemen e, güzelce e, mutfak taşımın üstüne aldım size göstermek için. Çünkü hızlı hızlı ben bunu kavurmam lazım. Altında gür açmam lazım. Her tarafı kırmızı olsun diye. Hemen bunu koyuyorum ben e, ocağımın üstüne. Güzelce bunu kavuruyorum. Diğer işlemleri de ben size hemen gösteriyorum. Burada e, tam tamına yarım paket e, spagetti var arkadaşlar. Zaten yarım paket yetiyor üç dört kişiye. E, zaten pişiyorunca biliyorsunuz spagetti çoğalıyor. O yüzden güzelce bunu kavuruyorum. Diğer işlemleri de size gösteriyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi spagettilerim ne güzel kavruldular. Görüyor musunuz? O kadar nefis oldular ki gerçekten. Güzelce yağla güzel kavuruyoruz. Kavurduktan sonra arkadaşlar azıcık daha kavuracağım. Üstüne çıkana kadar su koyuyorum arkadaşlar. Ve hiç süzme falan derdiniz yok. Direkt içinde pişiyor ve tadı tuzu içinde kalıyor. E, tuzumuzu koyuyoruz. Tabii ki pul biber falan acılı olmasını istiyorsanız size kalmış bir şey koyabilirsiniz. Güzelce suyumuzu koyuyoruz. Koyduktan sonra pişene yakın suyu iyice çekildikten sonra azıcık da tereyağı koyuyoruz. Bu da tam tabii ki sizin damak tadınıza göre. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Ben koymaktan yanayım. Tereyağı da çok güzel bir tat veriyor. Sonra demlenmeye koyuyoruz. Güzelce e, güzelce piştikten sonra altını kısıyoruz. Suyunu koyduktan sonra altını kısıp küçük göze koyacağız. Piştikten sonra arkadaşlar sunumunda görüşüyoruz. Hemen suyunu koyarım. Kaynayınca da göstereyim size. Evet.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar suyunu da koydum. Suyu bu kadar yeter. Çok fazla koymuyoruz. Üstüne azıcık çıkana kadar zaten birazdan sonra kaynamaya başlayacak. Kaynamaya başladı da daha doğrusu. Kaynamaya başladı mı arkadaşlar? Küçük göze alacağız ve pişmesini sağlayacağız. İnanın çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi istiyorum. Hem de çocuklar için de ve sofrada da çok güzel göründüğünü ben inanıyorum. Çünkü sade spagetti değil de kavrulmuş bir biraz daha böyle şık duruyor bence. Çok güzel duruyor. Ee, güzelce e, piştikten sonra arkadaşlar e, ben sizi tenceremde göstereceğim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin tekrar diyorum. Ee, hem de çocuklar için de çok güzel. Zaten spagetti falan güzel bir şey yemek yani çocukların en sevdiği bir şey. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi o kadar lezzetli, o kadar güzel oldu ki gerçekten tereyağını da koydum. Güzelce tereyağı da iç içe geçti. Hatta bir dakika bir elimle çekeyim, bir elimle de göstereyim. Tane tane oluyor. Bakın arkadaşlar. Bakın tane tane oluyor. Hiç yapışma falan, süzme yok. Güzelce içinde kendi e, güzel suyuyla, tadıyla içinde kalıyor arkadaşlar. Hatta bunun içine bir şey daha söyleyeyim size. Kıymayı da kavurup içine katabilirsiniz. Yani direkt böyle yemeğin içine katabilirsiniz veya ser, e, servis yaparken e, tabakların üstüne sarımsak yoğurdun üstünden de koyabilirsiniz dediğim gibi. Tamamen size kalmış. Size bırakıyorum. Damak zevkinize bırakıyorum. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İnşallah verimli bir video olmuştur. Çok beğenirsiniz. İzleyen bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Sağ olun, hoşça kalın, sağlıkla kalın ve bize abone olup destek olmayı unutmayın.